Evet, hepinize selamlar. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu ekranda gördüğünüz kişilerin ölümü. Haber karşıma çıktı, ilgimi çekti, Milliyet üzerinden atılmıştı. Ben de baktım, inceledim ve bunun video, video konusu haline gelmesi gerektiğini düşündüm. Önce olayın nasıl oluştuğuna bakalım. Ben de bir yandan size özet şekilde söyleyeceğim. Ve Çataklı'nın psikolojik sorunları varmış ve annesi bu yüzden gizliyormuş. İnsanlarda ne alakaysa çok saçma bir şekilde gizliyormuş. Sonra bir gün ikisini de anneannesiyle annesini yok etmiş, ortadan kaldırmış. Sonra kendine geldiğinde de bunu istemeden yaptığını, işte yapmak istemediğini söylüyor. Bunu söylediği için devlet yüksek ihtimalle yanlışlıkla olduğundan kadını serbest bırakırlar. Klasik çok güzel bir adalet sistemimiz olduğu için her bir olayda hak yerini buluyor. Şimdi kadına bakarsak otuz bir yaşında genç bir kadın yani. Kadının acilen akıl hastanesine gitmesi gerekiyorken annesi bunu reddediyor. Ne hakla reddediyor şimdi? Eğer psikolojik bir sorun varsa ve bu şekilde büyük sorunların neden olacak derecedeyse akıl hastanesine gitmesi şart, zorunlu. Annesinin hastaneye yatırılması konusunda karşı çıkmasını anlamıyorum. Kendi elleriyle kızının psikolojisini bozuyor ve bozulmasına izin veriyor, hem de tedavi edilmesine karşı çıkıyor. Bu kadar geri kafalı bir aile görmedim. De diyor ki şeytan olduğunu söylendi, öldürmem gerektiği söylendi. Ne alakası var şimdi bununla? Bana kalırsa bu kadının hiçbir şekilde psikolojik sorunu yok. Resmen annesiyle anneannesine kin besleyip öldürdü. Ben bunun şüphesindeyim. Bunu kasten yaptı. Yanlışlıkla ya da söylemlerle istemeden manipüle edilip öldürdüğünü düşünmüyorum. Bir de diyor ki neden yaptığımı hatırlamıyorum. Yaptığım işi hatırlamaman imkansız. Sinirle gözün dönmüş dahi olsa en azından bir şeyleri görebilirsin. Bu bir yalan bana kalırsa. Mesela annesini sevmesi de bence bu da yalan. Seven insan çünkü hiçbir şekilde eğer bir varlık onu söylemlerle manipüle ediyorsa bunu duymazlıktan gelebilmesi gerekiyor. otuz yaşındaki genç bir kadının en azından bunları engelleyebilmesi gerekiyor ki ben şahsen engellerim. Biri bana bir şey söylese ağzımı kapatırım, umursamam. Bu kadının da aynı şeyi yapması gerekiyor. Bunun psikolojik sorunla bir alakası yok bence. yüz on altıyı parçaya kadar kesip doğrayabilecek kadar aklın yerindeyse olan biteni hatırlamış olman gerekiyor. Aklım almıyor yani, bu kadının psikolojik bir sorunu yok. Yani doktorlar falan da mı hiçbir şekilde ya da komşular şüphelenip de şikayet etmiyor ve kontrol ettirilmiyor? Ya komşular da doktorlar da mı bu kadının sorunlarını bilmiyor? Doktorun görevi ne olursa olsun hastasını iyileştirmek, iyileştirilmesi gereken kişiyi iyileştirmek. Neyse, umarım hak yerini bulur da o kadın ya akıl hastanesine ya cezaevine ya da cehenneme boylar.